Merhaba arkadaşlar.
Bugün arkadaşlar ve kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yaramaz bebek videosu çekiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar benim yanımdaki kardeşim arkadaşlar. Kardeşim benim babam olacak arkadaşlar ve ben de yaramaz bebek olacağım. O zaman kanalımıza abone olduysan ve like attıysanız videomuza geçebiliriz. İyi seyirler. Baba.
Efendim kızım.
Benim canım çok sıkılıyor ama.
Git tabletine bak kızım.
Baba uyku saatim geldi. <gasps> Yanlışlıkla söyledim.
<gasps> Çabuk gel çabuk.
Hayır.
Gel.
Of tamam ya.
İyi ben de bakacağım. Geceliklerini giy.
Ya baba gözünün önünde mi giyineyim?
Ya ben babayım ha.
Baba tamam ben bunlarla yatıyorum zaten, annem öyle yapıyordu. Baba duy duy. Baba duy.
Öp beni bak.
Gel öpeyim.
Tamam öptün. Ya.
Mua.
Tam iyi geceler. O ne biçim yatma?
Kayboldum.
Neredesin?
Yorganın içindeyim. <laughs>
Tamam görüşürüz.
Of ben yorganın içinde kayboluyorum. En iyisi şöyle atayım. Piş, piş, piş,
Ben de yatayım artık.
piş. Dur.
Tamam.
Kayıt. Piş, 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 piş. Uy, çişim geldi ya. Şöyle hemen gideyim tuvalete. Yatayım. Tuvalet yok. Ha şuradaymış. Pardon. Tuvaleti bulamadım yemin ederim. Yaptım. Elimi yıkamaya üşeniyorum valla. Vallahi. Piş, piş.
Ben aşağı bir su içmeye gideyim. İçtim. Yatayım hadi. Yatmadan önce bir çişimi yapayım. Tamam.
Yam yam. Ay çok susadım ya. Gideyim de babama söyleyeyim bana su versin. Ya da ben kendim arayayım, tek babama haber vereyim. Baba!
<gasps> Ne oluyor bismillahirrahmanirrahim.
Su içeceğim ben.
Ya kızım niye soruyorsun bana? Git içsene ya.
Tamam.
Korktum ya bismillahirrahmanirrahim.
Hemen gideyim su içeyim. Yummy yummy ya, yummy yummy ya, yummy yummy ya, cumhuriyet. Oo, su buz gibiymiş valla. Üzerime döktüm ya. Neyse. Hemen gideyim de yatayım. Sabah oluyor zaten, sabaha karşıymış. Baba.
Ya ne ya ne?
Ben suyumu içtim, yatacağım.
Ya bana niye soruyorsun? Git de yatsana ya.
Hihihi.
Üf.
Hihihi. Babama gıcık etmeyi seviyorum. Hihihi. Hihihi.
Şunun annesi gelseydi de.
Hihihi. Dur.
Ya.
Ham yam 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 yam. Hem gideyim de babamı uyandırayım ya. Babam da ne uykucu vallahi. Habire uyuyup duruyor yemin edeyim ki. Neyse hemen gideyim. Baba, baba, baba.
Ne oluyor lan? Ya kızım niye böyle yapıyorsun ya? Korkuyorum ben.
Baba sen de ne korkaksın. Hadi baba bugün beni dondurmaya giymeye götüreceksin.
Tamam gel.
Baba ama benim sütümü içmen gerek. Ben çok acıktım.
Ya gel yapacağım ya gel.
<gasps> Masaya kucağı başladı.
İzle.
Yapayım.
Masanın üstüne iner misin?
Hayır ben bu çünkü bu masayı çok seviyorum. Baba.
Efendim.
Az önce bir tane köpekle kedi vardı. Köpek sensin, kedi de benim.
Bana niye köpek diyorsun? Ben babayım bak.
Brookhaven TV başladı. Yeah. Baba bak, köpeklere bak. Birisi sen, birisi benim.
Evet.
Dıp da dıp da da. Koltuklarla zıplayacağım. Nyam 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 nyam. Yam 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 yam.
Kızım gel hazırladım.
Tamam baba. Ver bakayım. Nyam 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 çok güzelmiş ya. Şuraya oturayım da içeyim. Ya gelmiyor. Oo çok güzelmiş baba ya. Çok güzel yapmışsın. Annem daha güzel yapıyor ama neyse.
Gel televizyonu kapat, dondurma yemeye gidelim.
Baba.
He.
Üzerimi böyle mi tutacağım? Bekle ya.
Ya üzerini değiştir ya sen bedava bebeksin, bir şey olmaz.
Baba dur ya. Üzerimi değiştirmezsem şuradan şuraya gitmem. <gasps> Baba.
Ne oldu?
Popoşuma süt dökülmüş.
<laughs> Orası nasıl becerdin? <laughs>
<laughs> Bilmiyorum baba, popoma süt dökülmüş.
Git değiştir o zaman.
Tamam. Ay çok güzel kokuyor ama popom. Çişimle sütün karışımı. <laughs> Baba!
Ne oldu?
Buraya şey dökülmüş, sarayla dökülmüş, Nutella dökülmüş buraya.
<laughs>
Piş piş kokuyor baba bu Nutella ya.
Ama buraya ne yaptın sen ya?
Baba Nutella Nutella.
<laughs> Sen buna Nutella değil. Buna pık yapmışsın sen buraya.
Pıkma. Oo, yiyeyim o zaman.
Yeme lan.
Baba sen niye gülüyorsun böyle ya?
<laughs>
Nutella işte, dur kaşık getiriyorum bekle.
Buraya.
Ne oldu ya? Neyse ben kaşık getireyim.
Lan oğlum bu pık pık. Pık.
Pık ne baba ya?
Ya sen bilmiyorsun pık o pık.
Pık. Tamam o zaman ben hemen pıklayayım orayı.
Lan hayır.
Baba pık işte yeniliyor bu. Oh baba sen nereden Nutella aldın ya sen?
Sen o pık ne demek biliyor musun?
Ne?
Kaka.
Ne?
Bezini takmayı unutmuşum, pık yapmışsın.
Pık. Ne baba ya pık diyorum bu ara.
İşte ayıp diye pık denir ona.
Baba bana çarpıldım herhalde.
Ya gel ya üstünü değiş. Ya diye bu dondurmacıya gidecek daha.
Bekle baba ya, ben hemen üzerimi değiştirip geliyorum. Şuraya gideyim. Vallahi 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 vallahi.
Bağırma la.
Babam beni çok seviyor. Babam beni çok seviyor. Bekle baba, gelip geliyorum. Bak bakalım. Yam yam ya e e bıkka bıkka e e.
Şarkıyı söyleme de.
Yam.
De gel gel.
Bıkkı da bıkkı da e e pık yaptım ben bugün. Baba neredesin?
Aa, buradayım gel.
Neredesin ha? Nasıl olmuşum?
İyi olmuşsun.
Hadi gideyim artık.
Gel.
Bakı da bakı da e e bakı da hadi baba garajdan arabamızı ayayım şurada.
Sen mi süreceksin kapıyı?
Hayır, kapıyı açtım. Hadi baba hızlı ol hızlı. Şimdi garajdan evimize hıy hıy gidecek hıy hıy. Hadi baba. Si başkaca baboş başkaca. Kim tutar bizi başkaca? Yollar serin hiç durma. Baba niye şarkı açmıyorsun?
Şarkı yok çünkü.
Wow! Çok güzel döndüm. Baba benim boyum kısacık.
Şarkı yok. Evet kısa çünkü. Sen daha bebeksin. Bebeksin.
Evet baba, dondurma yemeye geldik. Baba hadi bana dondurma. Baba sen niye dondun böyle? Baba neredesin? Baba seni bulamıyorum.
Buradayım.
Evet baba, ben şimdi hemen baba ot. Böyle vanilya mavi dondurma yemek istiyorum.
Ben de bir tane mavi dondurma.
Baba yiyeyim dondurma oldu.
Ya kızım ben sana... Ya kızım ben işte sana niye dondurma al getir yedirmeye götürmüyorum biliyor musun? Çünkü ağzını burnunu her yerini dağıtıyorsun. Her yeri mi yiyor? Ağzını yiyor tek.
Baba evet, ben dondurma yemeyi çok seviyorum. Ondan dolayı dondurmayı her yerim yiyor. Ondan dolayı. Hem bir de baba ben bebeğim, sen niye benim polis gibi dalga çektin?
Kızım ben bitirdim, hadi çabuk bitir.
Bitirdim bitirdim, hadi gideyim.
Gel. Parasını ödemeden gidiyoruz. Abi.
Ön koltuğa oturdum baba.
İlla arabana.
Bağırma bana.
Tamam tamam, sana bağırmadım. Sana bağırmadım, sana bağırmadım. Şakacıktan bağırdım.
Polis amcaya gideyim bak.
Tamam tamam.
Beni bekle yahu.
Bindin mi?
Bindim.
Tamam. Emniyet kemerini bağla.
Baba ölüyorum. Emniyet kemerimi yanlış çıktım.
Tamam çıkar çıkar çıkar.
Ah, ay, ay rahatladım be. Baba ölüyordum az kalsın, sen niye bana emniyet kemer taktırdın?
Emniyet kemeri seni korumadı. Arkasını ölüyordun.
Bence de ölüyordum. Baba eve gideyim, eve eve.
Tamam gidiyor işte, ne yap, nereye gidecek?
Of ben eve gideceğim artık gerçekten. Evet arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza abone olmayı unutmayın. Çok güzel bir video çektik arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar videomuzu beğenin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.